Merhaba dostlar, biliyorum arka plan ya da kamera bir garip görünüyor ama biraz aceleden yaptım bunu. Çünkü işten eve dönerken yolda bir haber geldi aniden, bir baktım ve Pokemon TCG Pocket'a yeni bir deste geliyor. Deste de demeyelim artık buna, set mi olabilir? Ya da sete yardımcı bir paket geliyor yeni arkadaşlar. Hem bunu bir inceleyelim, bir bakalım, hem de böyle kanalda bir videosu olsun diye hemen kameranın karşısına geçtim. Dilerseniz önce şu YouTube'dan videosunu bir izleyelim. Evet, bakalım videoyu bir inceleyelim arkadaşlar hep birlikte. Şimdi ilk ekranda görmüş olduğum Purrloin'in evrimi daha önce var mıydı bu şeyde? Acaba kartlarda var mıydı? Çok emin değilim. Yoktu galiba, değil mi? Yeni geliyor. Dark türü biraz eksikti bence. Dark türü kartların olması iyi. Gyarados vardı. Arada başka yeni bir şeyler arıyorum. Bu da vardı. Ha, Volcarona'yı gördüm arkada. Oo süper. Volcarona'yı gördüm. Şeyi gördüm, Beheeyem, uzaylı Pokemon'u gördüm. Stonjourner'ı görüyorum. Güzel. Bu setin ana şeyi Mew olacak. Mew'un bir EX kartı olacak. Setimizin ismi vesaire duruyor. Serperior görünüyor. Serperior yoktu galiba gene. Değil mi? Yoktu diye hatırlıyorum. Evet, Mythical Island. Mythical Island olacak yeni. Dem Booster Pack diyor. Yani aslında yeni bir set değil ama yeni kartlar, yeni booster pack'ler ekleniyor sadece. Benim anladığım o şu an. Detaylar tabi bilmiyoruz. Evet, yeşil böyle paketler. Galiba tekli bir paket. Paketin kenarında A1A yazıyor. Yani A1 setinin A'ncı. Yani herhalde dediğim gibi yeni bir set değil ama bu sete yardımcı bir paket gibi duruyor. Açtığımızda ne geliyormuş? Yeni kartları birazcık gösterdi aslında orada. Hemen şöyle biraz geriye alayım. Evet, Mew EX'i gösteriyor burada ilk olarak arkadaşlar. Evet, Mew'un EX kartı geliyor. Genome Hacking. Rakibin bir saldırısını yapıyor. Aynı Ditto gibi. Güzel. Aslında çok da güçlü bir kart olmamış. Aerodactyl'ın bir tane EX kartı geliyor. Land Crush. Güzel. Başka ne geliyor? Evet, buradan anladım. Evet, Dedenne'nin bir tane Illustration Rare kartını görüyorum. Vaporeon'un yine aynı şekilde görüyorum. Leaf'in bir kartı geliyor. Tauros mu? Evet, Tauros'u gördüm. Yine Aerodactyl'ı görüyorum. Başka bakalım. Marshadow. Wow, Marshadow'un kartı geliyor. Süper. Gayet hoş. Blue'nun kartı geliyor. Gördüğüm kadarıyla güzel. Başka ne görüyoruz? Magmor'u gördük ama Magmor zaten vardı. Evet, Marshadow'u burada zaten gösteriyormuş. Güzel. Dövüş türü bir kartı var.
Magmor'un yeni bir kartı tabii bu. Toros. Morelul var. Güzel. Morelul daha önce var mıydı? Emin değilim. Morelul vardı ama sanki. Burada yeni bir kart görüyorum. Delmis'i gördüm. Yeni olarak. Larvesta'yı tabii ki görmüştüm. Evet, durum bu. 17 Aralık'ta da geliyor. Süper. Daha yani geciktirmeyecekler. Şu an 12 Aralık'tayız biz ve geliyor. Bilgiler var mı diye şöyle bakıyorum Serebi'ye hemen arkadaşlar. Galiba yeni herhangi bir şey eklenmemiş. Evet, kartları göstermiş. 6 tane kart görmüş. Snivy, Blue, bu kadar. Daha ekledikleri bunlar. Yani başka da bilgi yok. Zaten bir de şurada bir bilgi gördüm ben. Neredeydi o? Bir saniye. Bu niye Türkçe ya? Ev mev yazıyor. Evet, şurada bir yerde 80'in üzerinde yeni kart diyor arkadaşlar. Demek ki yani 80 üzerinde yeni kartlar da biz birlikte olacak bizle. Yani tabii ki bu güzel. Ben zaten böyle bir şey bekliyordum. Ocak ayında gelecek deniyordu ama daha önce geldi. Bu da çok hoş oldu açıkçası. Mythical Island yeni setimiz, yeni kartlarımız. Şimdi bu tabii ki olacaktı. Ben yani bazı soranlara bunu söylüyordum. Yani tabii ki yeni kartlar eklenecek. Böyle 1-2 ayda bir yeni bir paket eklerlerse, yeni bir set eklerlerse bu oyun gerçekten Go gibi uzun soluklu ve insanların ilgisinin hep canlı olduğu bir oyuna dönüşür. Bence müthiş yani. Bakalım, güzel tasarımlar da gördüm açıkçası. Bir de şey açıkladılar. 60 milyondan fazla indirilme bugüne kadar. Çok güzel bir rakam bu tabii ki. Yani 60 milyon kişi indirmiş bu oyunu şu ana kadar. Müthiş yani. Evet, bu videoluk söyleyeceklerim bu aslında bir duyuruydu. Biz yani olan şeyleri de inceledik sizlerle birlikte. Heyecanlandım. Yeni kartlar çıksın bakalım, paketleri açalım, görelim yeni yani EX'ler, işte Illustration Rare'ler vesaire, yeni desteler kuralım tabii ki, oyunlar oynayalım. Tabii burada yeni şey de gelecekmiş. Burada yazana göre ne denir ona? Solo Battles'lar. Yeni Solo Battles'lar da eklenecekmiş bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Detaylar geldikçe önemli şeyler çıkarsa da yine tabii ki buralarda olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle.